Halkın geçimi bizim için çok önemli. Ee, yakında bir et market açıyoruz. Biraz et fiyatlarını daha aşağı çekip makul fiyattan vatandaşa satmak üzere. Halkın sağlığını korumak bizim belediyenin de aslında görevleri arasında. Buradan yürüyerek biz meclis kararımızı da aldık. Yarın basın toplantısında açıklayacaktım ama madem konuyu açtığınız için burada e, bahsedeyim.
Peki buyurun.
E, özellikle bozuk ürün satan market ve iş yerleriyle alakalı ve son kullanma tarihi geçmiş ürün satan iş yerleriyle ilgili bizim tavizimiz yok. Halkın sağlığıyla kimse oynayamaz. Buna da müsaade etmeyiz. Meclis kararımızı aldık. Ee, yarından itibaren bütün iş marketlere de tebliğatını yaptırdım ben şu an iki üç günlük süre içerisinde. Yarından itibaren bozuk ürün satan market veya iş yeri eğer tespit edersek direkt üç gün kapatacağız.
Diyelim ki bir tane bozuk süt buldunuz.
Evet.
O bir markette. Üç gün.
üç gün kapatıyoruz.
Bir daha buldunuz.
İkinci bulduk, bir hafta kapatacağız. Üçüncü bulduk, ruhsatını iptal edeceğiz. O şubeyi tamamen kapatacağız.
Peki, peki bir marketin bir hafta et bozuk, bir hafta süt, bir hafta yine aynı kural mı geçerli? Meyve bozuk diyelim.
Tabii tabii hangisi bozuk olursa olsun eğer son kullanma tarihi geçmiş ürün satıyorsa veya bozulmuş ürün satıyorsa hiç affımız yok. Bu konuda kesin kararlıyız. Halkın sağlığı bizim her şeyin önünde.